Merhabalar. Çikolatalı cheesecake yapıyoruz. İlk olarak malzemelerimizi sayalım. Tabanı için 1 paket yulaflı bisküvi, 50 gram margarin. Kreması için 1 paket krema, yani 1 su bardağı, 1 su bardağı toz şeker, 3 adet yumurta, 600 gram labne peyniri, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya. Ganajı için 1 su bardağı, yani 1 paket sıvı krema, 2 paket çikolata, biri sütlü biri bitterli. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce tabanı için yağımızı eriteceğiz. Şimdi margarinimizi tavamıza alalım, eritelim. Evet, yağımız eriyene kadar bisküvilerimizi rondomuza alalım. İyice ufak olana kadar çekelim. Evet, rondodan çektik bisküvimizi. Şimdi bir kabımıza alalım bisküvimizi. Sonra üzerine erittiğimiz yağımızı ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Evet, bisküvilerimiz hazır. Şimdi kelepçeli kalıbımıza yağlı kağıt serdim. Şimdi üzerine bisküvimi ekliyorum ve düzeltiyorum. Evet, sıkı olması için şöyle bastıralım kaşığımızın arkasıyla. Kremamızı hazırlayana kadar şimdi buzdolabına kaldıralım kalıbımızı. Şimdi kremamızı yapmaya başlayabiliriz. Labne peynirimizi çırpacağımız kabın içerisine alalım. Üzerine bir su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Ve çırpmaya başlayalım. Bir iki dakika çırpsak yeterli. Evet, üzerine bir su bardağı sıvı kremamızı, 1 yemek kaşığı unumuzu, 2 yemek kaşığı nişastamızı, 1 paket vanilyamızı ekleyip tekrar çırpalım. Evet, yumurtalarımızı şimdi teker teker kırıp çırpacağız. Teker teker kırmamız gerekiyor. Bunu atlamayın sakın. Evet, şimdi kenarları yanmaması için alüminyum folyo ile kalıbımızı sarıyoruz. Evet, kremamızı şimdi kalıbımızın içine döküyoruz.
Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırınımızda 50 dakika pişireceğiz. Ama önce bir tane fırın kabımızın içerisine su koyacağız. Fırınımızın içerisine koyacağız. Evet, fırınımıza cheesecake'imizi alıyoruz. Bir tane de kabımıza su koyduk. Onu da fırınımızın altına yerleştiriyoruz. 50 dakika bu şekilde pişireceğiz. Evet, şimdi bir tane tavamıza kremamızı alalım. Cheesecake'imiz pişerken üstüne ekleyeceğimiz ganajı hazırlayalım. Evet, kremamız birazcık ısındığı zaman çikolatalarımızı ekleyeceğiz. Çok ısıtmayalım çünkü kesilir. Kremamız ısındı. Çikolataları ekleyelim. Karıştırarak ocağın altını da kapatalım. Karıştırarak eritelim. Evet, çikolatalarımız eridi. Şimdi bir kenara alalım. Soğumasını bekleyelim. Evet, cheesecake'imiz fırından çıktı. Birazcık bekledik ılımasını. Şimdi üzerine çikolatamızı sürüyoruz, ganajımızı. Her yerine gelecek şekilde. Cheesecake'imizi şimdi buzdolabında en az 2 saat bekleteceğiz. Bir gece bekletirseniz daha iyi olur ama bizim vaktimiz yok. 2 saat bekleteceğiz. Kalıptan çıkardım, süslemesini yaptım. Şimdiden herkese afiyet olsun.